Merhaba, ben Sarp. Bugün size masal anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir tane orman varmış. Bu ormanda bir sürü hayvanlar yaşarmış. İçlerinde de bir tane kurnaz, bencil bir tilki yaşarmış. Bu tilki hep kurnazlık peşinde olduğu için hiçbir arkadaşları ona güvenmezmiş ve hep ondan kaçarmış. Sonra kurnaz tilki bir mağaranın yanındaki bir dağın dağa taşınmış. Sonra oraya bir leylek komşu olmuş. Tilki kendisine bir arkadaş bulduğuna çok sevinmiş ve hemen leyleğin yanına gitmiş. Leylek kardeş, arkadaş olalım mı? Deyip leylek de şöyle demiş. Olalım olmasına da sen kurnaz tilkisin. Sana güvenebilir miyim? Güvenebilirsin, güvenebilirsin. Zaten burada hiç arkadaşım yok. Seninle çok güzel arkadaş olabileceğimize eminim deyip tilki yemeklerini tek başına yemekten sıkılmış ve arkadaşı Leyleği yemeğe davet etmiş. Ve sonra leylek geldiğinde tilki leyleğin yiyemeyeceği uzun olmayan bardak tabaklar koymuş. Sonra leylek gelmiş ve yiyememiş yemeğini. Gagasını açsa da ağzına bir iki tane pirinç tanesi gelebiliyormuş. Leylek bir iki pirinç tanesini ancak yiyebilmiş. Sonra leylek misafir olduğu için o şeyi çok belli etmemiş bencilce davrandığını. Bütün gece uyuyamamış. Sonra aklına bir plan gelmiş. Tilkiyi kendi kurnazlığıyla yenecekmiş. Sonra leylek tilkiye şöyle demiş. Tilki kardeş, akşamüstü yemeğe gel demiş. Sonra tilki de şöyle demiş. Sağ ol komşum, iyi ki seninle arkadaş olmuşuz deyip gelmiş. Tilki, leylek tilki için şöyle uzun dar kaplar seçmiş. Suyu da ince, uz, in, ince kalın kaplara koymuş. Tilki geldiğinde sofrayı kurmuş.
Tam tilki şaşkın kala bakarken yemeğine leylek hepsini yemiş, bitirmiş. Şöyle demiş tilki. Tilki kardeş, yemeğini niye yemiyorsun? Yoksa beğenmedin mi deyip, beğendim beğenmesine de ben bunu içemiyorum. İçemediğim şeyi neden, be, neden beğenmeyeyim deyip leylek de bu lafı bekliyormuş. Tilki kardeş, hatırlarsan ben de sana yemeğe geldiğimde aç kalmıştım. Özür dilerim leylek kardeş, bencilce davrandım demiş tilki leyleğe. Önemli değil tilki kardeş. Sonra tam ayrılma vakti geldiğinde tilki leyleğe şöyle demiş. Leylek kardeş, bir tane yemek kabını alayım evime götüreyim. Böylece bana misafirliğe geldiğinde rahatça yemeğini yiyebilirsin demiş ve boşuna sana kurnaz tilki dememişler. Hep aklını böyle iyi şeyler için çalıştırırsan hem sen hem de arkadaşların daha mutlu olacaksın, göreceksin deyip ikisi de neşeyle gülmeye başlamışlar. Tilkinin leyleğin laflarını asla tilki aklından çıkarmamış, hiç bencillik yapmamış ve ormandaki bütün arkadaşlarıyla dost olmuş. Masalımız burada bitti. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.